Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. El-Feza yani uzay ünitemizin ikinci konusu olan Ulema NASA el Merrihu kâne arda buhayratin. NASA bilim adamları eee, Mars'ın bir göller diyarı olduğunu söylediler adlı başlığını okuyacağız. Ya da şöyle de diyebiliriz. Hani bir şey başlığı olarak düşünün. Bir manşet, bir konu başlığı olarak. Bilim adamları nokta nokta işte Mars bir göller diyarı idi diye bir başlık olarak okuyayım burayı. Şimdi ulema alim kelimesinin çoğulu e, bilim adamı anlamındadır. NASA zaten e, Türkçe'ye de NASA olarak geçmiş. Amerika Uzay Ajansı'nın e, kısaltılmış halidir diyelim. El Mirrih, Mars, Buhayretun e, göl, gölcük anlamındadır. Ard ise arazisi yani diyarı anlamında. Kâle ulemâ'u fi vekâletil fezâil emerikiyyeti. NASA, Amerika Uzay Ajansı'ndaki bilim adamları şöyle dediler. Bakın, ee, vekale ajans anlamında, el feza uzay demek. Uzay ajansı oluyor vekaletül feza. Ne demişler? İnne kevkebel mirrihi rubbama kana fi bidayetihi ardan lil buhayrati ba'de iktişafi nokta nokta diye devam ediyor. Mars gezegeni, kevkep gezegen, de, gezegen demek. Mars gezegeni rubbema belki de kâne fi bidayetihi başlangıcında, yani bu gezegenin e, ilk var olduğu zamanlarda, yaratıldığı ilk zamanlarda da diyebiliriz. Kendi açımızdan tabii onlar yaratıldığını kabul ediyorsa. E, Mars gezegeninin ilk başlangıcında, baş dönemlerinde ardan lil buhayrati belki de göller diyarı idi. Yani gölcükler arazisiydi, göller arazisiydi diye çevirebiliriz. Tabi bunu neyden sonra söylüyorlar? Ba'de iktişafi tabakatin li suhurin rusubiyetin ala girari tilkelleti usira aleyha fil uhdudil azimi alel ard. Bunlar hepsi birbiriyle bağlı.
صخور رسوبية tortuç kayalar diyorlar. Tortul kayaçlar pardon. Tortul kayaçlar. Şimdi صخر suhur biliyorsunuz kaya demek. رسوبي ise tortul anlamındadır. Tortul kayaç tabakalarının keşfinden sonra bunu söylüyor NASA'daki bilim adamları. على غرار, bakın على غرار kelimesi e benzer anlamındadır. Gibi anlamını katar cümleye على غرار. Bu bir kullanımdır على غرار. Benzeri gibi anlamlarını katar. على غرار تلك التي عثر عليها في الأخدود العظيم على الأرض. Bakın yeryüzünde el uhdud biliyorsunuz çukur demek. El uhdudul azim büyük kanyonun Arapça halidir. Uhdud biliyorsunuz Ashabul Uhdud Kur'an-ı Kerim'de de geçer. Ateşe atılanlar hakkında. El uhdudul azim büyük kanyondur. Yeryüzünde büyük kanyonda. Bu büyük kanyon dediğimiz yer de Amerika Birleşik Devletleri'ndeki bir e, kanyondur. Yani yeryüzünde büyük kanyonda rastlanılan na benzer tortul kayaç tabakalarının keşfinden sonra Amerika Uzay Ajansı'ndaki bilim adamları Mars gezegeninin başlangıcında, başlangıçta belki de göller diyarı olduğunu söylediler, belirttiler. عثر fiilimiz ala harfi cerriyle kullanılır, rastlamak anlamındadır. عثر على rastlanılmak anlamındadır. Biliyorsunuz عثر, عثر. عثر, عثر fiilinin binay meçhul halidir. Rastlanılmak anlamındadır. Ala harfi cerriyle kullanılır. فقد أظهرت صور التقطها مركبة الفضاء المسماة Mars Global Surveyor diye yazmış Arapçasını. Tabi Survivor şeklinde e, İngilizcesi. Mars Global Survivor e, diye adlandırılan uzay aracının çektiği görüntüler ortaya koymuştur. Bakın suvar kelimesi surat kelimesinin çoğuludur. Fotoğraf, resim anlamındadır. İlteka biliyorsunuz normalde almak, karşılamak anlamlarındadır. Fakat iltika sura fotoğraf çekmek anlamındadır. Merkebe araç, merkebetül feda uzay aracı. Elleti o araç ki atlakatha NASA limeshi kevkebil mirrih. Bakın mesh normalde silmek, e, ovalamak, temizlemek gibi anlamlara geldiği gibi araştırmak anlamına da geliyor.
Atlaka da biliyorsunuz birçok anlamı olduğunu söylemiştik. İsimlendirmek anlamı vardı, fırlatmak anlamı vardı, başlatmak gibi anlamlar vardı. Ee, burada fırlatma anlamındadır. NASA'nın e, Mars gezegenini araştırmak için fırlattığı Mars Global Surveyor diye adlandırılan uzay aracının çektiği fotoğraflar ortaya koymaktadır. Neyi ortaya koymaktadır? Vücude tabakatin rusubiyetin esfele fuvvahati barakine. Nokta nokta deva- devam edeceğiz. Fuvvehun, fuvvehetun açıklık, ağız anlamındadır. Biliyorsunuz fuh, fah, ağız demek. Fuvvehetun da ağız, açıklık anlamında kullanılır. Burkan, berakin biliyorsunuz yanardağ, volkan anlamındadır. Fuvvehatu berakin yanardağ ağzı veya krater diye çevriliyor. Yani kraterlerin aşağı tarafında tortul kayaçların bulunduğunu ve şukukin tuşbihu ila haddin kebirin tilkelleti mevcud tilkel mevcudete ala kevkebil ard. Yer gezegeninde, kevkebul ard dediğimiz yer gezegeni, yani dünyadan bahsediyoruz. Dünya üzerinde bulunana son derece benzeyen yarıkların ve kraterlerin aşağı tarafında tortul e, tabakaların bulunduğunu ortaya koymaktadır. Mars Global e, Surveyor diye adlandırılan uzay aracının çektiği fotoğraflar. Buradan şuraya kadar çevirecek olursak, diyor ki e, bu uzay aracı, adını bir daha söylemeyeceğim. Bu uzay aracı e, yeryüzünde bulunan yarıklara son derece benzeyen yarıkların bulunduğunu ve kraterlerin aşağı tarafında tortul tabakaların mevcudiyetini ortaya koymaktadır. وَيُمْكِنُ أَنْ تَكُونَ دَلِيلًا عَلَى وُجُودِ الْحَيَاةِ عَلَى كَوْكَبِ الْمِرِّيخِ فِي الْمَاضِي. وَيُمْكِنُ e, ebilir, mümkündür anlamını katar. وَيُمْكِنُ أَنْ تَكُونَ دَلِيلًا. İşte bu fotoğrafların delil olması mümkündür. Neye? Delilun ala. Bakın ala harfi cerriyle kullanılıyor. Delle ala, delilun ala. Ne bir şeye delil olmayı ifade eder, kanıt olmayı ifade eder. Ala harfi cerriyle kullanılır. Ve yumkinu delilen ala vücudil hayati ala kevkebil mirrihi fil madi. Bunun geçmişte Mars gezegeni üzerinde hayatın mevcudiyetine, hayatın bulunduğuna delil olması mümkündür.
Ve seyetimu neşru hâzihi suvar ve netâicil ilmiyye. Bu fotoğrafların ve netâicil ilmiyye ve bilimsel sonuçların yayınlanması tamamlanacaktır. Yayınlanması tamamlanacaktır nasıl Türkçe'ye çevrilir? Yayınlanacaktır diye çevrilir. Bakın temme neşru hâzihil asura şeklinde kullanılırsa bu fotoğraflar yayınlandı diye çevireceğiz. İşte temme bir bağlaç gibidir. Bir fiilin başına geldiğinde e, o fiilin bulunduğunu, gerçekleştiğini ifade eder. Fi adedi mecelleti Science ellezî yasduru yevmel cumu'atil mukbile. Gelecek cuma günü yayınlanacak, çıkacak Science dergisinin bu sayısında, yani şimdiki gelecek cuma yayınlanacak sayısında bilimsel sonuçlar ve bu görüntüler yayınlanacaktır. Ve yurci'u el-ulemâ'u hâzihi suhûra. Bilim adamları bu kayaları erca'a ila, bakın erca'a fiilimiz erca'a ila bir şeyi dayandırmak, götürmek anlamında kullanılır. Bilim adamları bu kayaları ila akdemi fetratin fi tarihil kevkeb. Gezegenin tarihindeki en kadim döneme, en kadim zamana dayandırmaktadırlar. Ve hiye, bu gezegenin en kadim zamanı da ma beyne erba'a fasile thelâthe milyarin ila thelâthetin fasile hamseti milyari senetin. Yani bu dönemde dört nokta üç ila üç nokta beş milyar sene arasındaki bir zaman dilimidir. Yani artık bu dönem bu ikisinden biridir. Bunlar arasındaki bir süredir. Bilim adamları bu kayaların ee, bu gezegenin tarihinin en eski dönemine kadar dayandığını ifade etmektedirler. وقال باحثان في معهد مالين لعلوم الفضاء في سان دييغو بكاليفورنيا. Bakın Kaliforniya eyaletinin San Diego şehrinde e, Malin Uzay Bilimleri Enstitüsü'ndeki iki araştırmacı şöyle dediler. Bahisun araştırmacı demek. Ma'hed biliyorsunuz enstitü demek. Ulumul feza zaten fezanın uzay anlamı olduğunu, onun anlamında olduğunu söylemiştik. San Diego'da zaten Kaliforniya'nın bir şehridir. Ne demişler? İnne hâzihi tabakâtir rusubiyete. Bu tortul tabakalar. Tebdu mukevveneten min mevadde na'imetin ve muhabbebetin tecemma'at fi tabakatin ufukiyetin bi suretin tuşbihu nokta nokta diye devam ediyor. Bu tortul kayaçlar tebdu öyle görünüyor ki, bakın beda yebdu e, zahara yazharu anlamındadır. Yani görünmek, ortaya çıkmak, belirmek anlamlarındadır. Tebdu mukevveneten oluşur, oluştuğu görülmektedir.
Neyden? Min mevadde na'imetin, mevad maddetun kelimesinin çoğulu madde anlamında, naime ise yumuşak anlamındadır. Yumuşak maddelerden ve muhabbebetin ve granüler maddelerden. Bakın madde habibiye, işte muhabbeb normalde sevilmiş e, anlamı da var muhabbeb kelimin, kelimesinin sevdirilmiş anlamında. Aynı zamanda granüler anlamı da var. Yumuşak ve granüler maddelerden oluştuğu görülmektedir. Ki tecemmaat, bu maddeler birleşmiş fi tabakatin ufukiyetin. Ufuki biliyorsunuz ufuk yatay olur. Ufuki de e, ufuk gibi yatay olanı ifade etmektedir. Yani direkt yatay anlamını vereceğiz buraya. Ufuk anlamını katmadan. Yatay tabakalarda toplanan, yatay olarak yatay yatay toplanan, yatay tabakalarda toplanan yumuşak ve granüler maddelerden oluştuğu görülmektedir. Bu tortul tabakaların. بصورة تشبه كثيرا الصخور الرسوبية الموجودة في باطن الأرض. Batın biliyorsunuz içindeki iç anlamını katar cümleye. Batinul e, insan mesela insanın içidir. İçi anlamındadır. Batinul ard ise yeryüzünün derinlikleri, yeryüzünün içi anlamında. Yeryüzünün derinliklerinde bulunan tortul kayaçlara çok benzeyen bir surette. Bakın çok benzeyen bir surette yatay tabakalarda birleşen, bir araya gelen yumuşak ve granüler maddelerden oluştuğu görülmektedir bu tortul tabakaların. Ve azafe el-bahithan, ve bu iki araştırmacı şunu da eklemişler. Enne avamile uhra yumkinu en tuaddiye ila zuhuri suhuri rusubiyye. Bakın edda ila e, birkaç defadır bahsediyoruz. Edda ila bir şeye götürmek, bir şeye sebep olmak anlamını katar cümleye. Ve bu iki araştırmacı şunları da ekliyorlar, şunu da ekliyorlar. Amilun, avamil biliyorsunuz etken, faktör anlamındadır. Enne avamile uhra yumkinu. Diğer, yani farklı da diyebiliriz. Farklı etkenlerin de ee, bu tortul kayaçların meydana gelmesine sebep olabileceğini, sebep olmuş olabileceğini ifade etmişler. Bakın, yumkinu emkene, emkene yumkinu mümkündür. En tuaddiye ila zuhuri e, suhuri rusubiyye. Bu tortul kayaçların meydana gelmesine sebep olmasının mümkün olduğunu eklemişler. Lakinne suvaral multaqatate likevkebil mirrih. Fakat diyor, e, Mars gezegeninin çekilmiş fotoğrafları tuzhiru tabakatin kesireten semiketen mutemâthile. Mutemâthil e, birbirine benzer anlamını verdiği gibi e, simetrik anlamını da verir. Biliyorsunuz simetrik bir maddenin ortadan bölündüğünde diğer tarafının e, geri kalan tarafına eşit şekilde görünmesidir. Mesela M harfini düşünün. M harfini tam ortadan bir çizgiyle ayırırsanız sağı soluyla aynı görünecektir. Hani birbirinin aynadan yansıması gibi. Simetrik budur. Fakat diyor Mars gezegeninin çekilmiş fotoğrafları birçok kalın ve simetrik veyahut birbirine benzeyen tabakanın mevcudiyetini ortaya koymaktadır. Ve hâzâ yani bu da şu anlama gelmektedir. Alel ercah en büyük ihtimalle muhtemelen anlamındadır alel ercah. Ennel mâ'e kâne mevcuden hunâk. Büyük bir ihtimalle muhtemelen orada suyun bulunduğu anlamına gelmektedir. Anlatabildim mi? Buradan devam tekrar lakinneden cümleyi toparlayayım. Ee, Mars gezegeninin çekilmiş fotoğrafları Mars'ta birbirine benzeyen simetrik kalın birçok tabakanın mevcudiyetini ortaya koymaktadır. Bu da en büyük ihtimalle muhtemelen orada suyun bulunduğu anlamına gelmektedir. Ana yani anlamına gelmektedir, kastetmektedir e, anlamını katar cümleye. Alel ercah en büyük ihtimalle muhtemelen gibi anlamlardadır. Pardon. Ve yuekkidu ulemâ'u NASA, NASA bilim adamları şunu da vurgulamaktadırlar. Vurguluyorlar anlamında. Ekkede yuekkidu tekit etmek yani vurgulamak. Enne ba'da suveri hâzihi suhuri. Bu kayaların bazı fotoğrafları tuzhirul mi'at min at-tabakat as-semiketil mutemâthileti alleti yeta'azzaru en tucede dûne mâ'in. Bakın bu kayaların çekilen fotoğraflarından bazıları simetrik, kalın birçok yüzlerce diyelim, birçok değil pardon, yüzlerce tabakanın tabakayı ortaya koymaktadır. Yani tabakanın mevcudiyetini ortaya koymaktadır ki, bakın ki anlamını katar elleti, ki yeteazzeru en tucede, bu kayaların bulunması mümkün değildir dûne mâin, susuz. Yani susuz bu kayaların bulunmasının imkansız olduğu simetrik ve kalın yüzlerce tabakanın e, mevcudiyetini ortaya koymaktadır. Yani bu yüzlerce birbirine benzeyen simetrik kalın tabakaların susuz bulunması, yani su olmadan meydana gelmesi mümkün değildir diyor. Bu da orada suyun bulunduğu anlamına geliyor demek istiyor.
Ve yekul huberâ'u ma'hedi Malin. Malin'in enstitü olduğunu söylemiştik. Uzay Bilimleri Enstitüsü. Malin Enstitüsü'nün uzmanları, bakın hubera, habir kelimesinin çoğuludur. Alim ile aynı anlamdadır. Uzman, mütehassıs anlamındadır. Malin Enstitüsü'ndeki mütehassıslar, uzmanlar şöyle demekteler. İnne hâzihi suvara, bu görüntüler, bu fotoğraflar tuşiru ila enne kevkebel mirrihi, Mars gezegeninin kâne mutegayyiran bistimrarin bisuretin tuşbihul arda ekthera min eyyi kevkebin âkhar. Bakın ekthera e, ef'alü tefdil, ismü tefdil sigasıdır. Daha çok, en çok anlamındadır. Yani diğer herhangi bir gezegenden, eyyü herhangi bir anlamını katar. Herhangi diğer herhangi bir gezegenden e, daha çok dünyaya benzer bir surette devamlı bir şekilde Mars gezegeninin değiştiğini gösteriyor. Değiştiğine işaret ediyor bu fotoğraflar. Anlatabildim mi? Buradan cümleyi toparlayacak olursak, Malin Enstitüsü uzmanları bu fotoğrafların, bakın inne hâzihi suvar, bu fotoğrafların Mars gezegeninin eskiden, bakın kâne idi anlamını kattığı için eskiden diyeceğiz. Eskiden dünyaya, ard dünyadır. Dünyaya diğer, ahar diğer, herhangi bir gezegenden daha çok benzeyen, daha çoku buradan çıkarıyoruz. Daha çok benzeyen bir surette devamlı olarak değiştiğine işaret etmektedir. Eşara ile. Ve min şe'ni hâzihil ma'lumati. Bakın min şe'ni görevidir, işidir anlamını katar cümleye. Yani ve min şe'ni hâzihil ma'lumat. Bu bilgilerin görevidir. Bu bilgilerin işidir anlamında. Bu bilgilerin görevi nedir? En tugayyiral fehmes sabiqa li tabi'atil kevkebil ahmar ellezî ya'tebiruhu'l kesîrûne tev'emen lil ardı. Bakın el kevkebul ahmar e, kırmızı gezegen Mars'ın bir diğer adıdır. Hem kırmızı gezegen deniyor hem de Mars deniyor. E, tev'em ikiz demek. Çoğu kişinin dünyanın ikizi olarak kabul ettiği kırmızı gezegenin doğasını, kırmızı gezegenin e, tabiatını, tabiatı hakkında geçmiş anlayışı değiştirmesi bu bilgilerin görevidir, işidir. Hani minşen kelime anlamı olarak cümleye kattığı anlam görevidir, işidirdir. Fakat hani daha Türkçeleştirmek için cümleyi toparlarken bu görevidir, işidir gibi e, bir anlam yerine Türkçe'ye daha çok oturan bir anlam tercih edilebilir. İşte şöyle yapabiliriz mesela.
Çoğu kişinin dünyanın ikizi olarak kabul ettiği Mars gezegeninin doğası, tabiatı hakkındaki geçmiş anlayışı değiştirmesi beklenmektedir bu bilgilerin. Yani böyle bir Türkçeleştirmeyle e, bu cümleyi değiştirebiliriz. وَيَنْتَظِرُ الْعُلَمَاءُ الْعَامَ الْقَادِمَ. Bilim adamları ya da uzmanlar el-âmel kadime gelecek yılı bekliyorlar. Gelecek yıl, yıl inde istikbali suvarin ekthera dikkaten lihâzel kevkeb. Bu gezegen hakkında, bu gezegenin daha ee, titiz, daha doğru, daha hassas fotoğraflarının geldiği, geleceği, gelecek yılı beklemektedirler. Bakın istakbale bir şey karşılamak, bir şey almak veya bir şeyin yönelmesi anlamlarında kullanılır. İşte buradan istikbalü surah görüntülerin gelmesi anlamında alacağız. Yani bilim adamları gelecek yıl Mars gezegeni için, bu gezegen için daha doğru, daha hassas fotoğrafların geldiği esnayı, gelecek yılı beklemektedirler. لِكَشْفِ الْمَزِيدِ مِنَ الْمَعْلُومَاتِ عَنْهُ مَعْلُومٌ عَنْهُ onun hakkında bilgi. Yani bu gezegen hakkında daha fazla bilginin araştırılması, daha fazla bilginin keşfedilmesi için bu gezegen hakkında daha hassas, daha doğru fotoğrafların geleceği, gelecek yılı beklemektedirler bilim adamları. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.